Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere İzmir Alsancak'tan sektörün lider firması Volley Hotel'deyiz. Yanımızda firmamızın genel müdürü beyefendi Sedat Başgelen bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Sedat Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve otelimize teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Sedat Bey, içinde bulunduğumuz yer inşaatından beri işin içindesiniz siz.
Doğrudur.
Tecrübeli bir insansınız. Yıllardır turizme hizmetleriniz var.
Teşekkür ederim.
Bilgi birikimleriniz burada artık. Hizmetleri anlatacağız ama ben ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Sedat Başgelen kimdir?
Sedat Başgelen, ee, doksan üç yılından beri ben bu işi yapmaktayım. Öncelikle on iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. Almanya doğumluyum. İngilizce, Almanca biliyorum. Ee, konaklama işletmeciliği mezunuyum.
Evet.
Ee, resort otellerde, termal otellerde, e, şehir otellerinde uzun yıllardır faaliyet gösteriyorum.
Evet.
E, bu anlamda da turizm adına almamız gereken her bir şeyi aldığımızı düşünüyorum. Ve burada da Volley Otel'de de sonuna kadar da vermeye devam edeceğimizi garantisini ediyorum.
Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Şimdi İzmir'deyiz, Alsancak'tayız. Lokasyon olarak güzel bir yerde oteliniz. Çok özel hizmetleriniz de var. Gelen konuklarınıza bir aile ortamını sağlamışsınız. Bu konuda öncelikle emeğinize, yüreğinize sağlık diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Peki oteli biraz konuşalım.
Tabii.
altı yıldır var herhalde otel.
beş yıllık faaliyette bir yılda inşaat sürdü. Toplamda altı yıl.
altı yıl.
Evet.
Peki burada konaklama hizmeti olarak kaç konu ağırlayabiliyorsunuz? Oda tiplerimiz neler? Kaç uzman kadroyla hizmetleriniz var?
E, toplamda şu an kırk yedi kişiyle faaliyet gösteriyoruz. E, altmış dört oda olup e, yüz seksen yataklıdır.
Evet.
E, çoğunlukla misafirlerimiz yerli ve yabancı oluşturmakta. yüzde on beşte spor kulüpleri ve takımları, milli takımlar oluşturmakta.
Evet, etrafımızda biraz spor tesisleri de var.
Kesinlikle. O yüzden e, olabildiğince misafirlerimizi toplu misafirler, grup misafirleri, incoming turlar, kültür turları, e, her şekilde tüm misafirlerimizi yediden yetmiş yediye kabul ediyoruz.
Evet, peki oda tiplerinden biraz bahsedelim. Ne tip odalarımız söz konusu?
E, superior suite'lerimiz var. dört tane. E, Onun haricinde bizim prestij odalarımız var, aile odalarımız var, family suite'ler. E, geri kalan tüm odalarımız da tamamen standart odalar.
Standart odalar gayet güzel.
Evet.
Tabii şimdi sabahleyin konuklarınız kalktığı zaman açık büfe güzel bir kahvaltı var değil mi?
Öyle.
Kahvaltıda çeşitlerimiz yoğun, bol anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen.
Peki bu anlamda hem mutfakta hem genel olarak hizmet anlamında neler önem verirsiniz? Nelere dikkat edersiniz?
Tabii ki temizlik, hijyen bizim için çok önemli. Özellikle e, misafirlerimiz genelde e, hem temizlik konusunda hem de lezzet ve gıda çeşitleri konusunda olabildiğince bilinçli misafirlerimiz. Bu noktada tamamen misafir odaklı çalışıyoruz.
Evet.
Misafir memnuniyeti bizim için ön sırada. E, tercihleri, taleplerini değerlendiriyoruz. O noktada ne gerekiyorsa olması gerektiği gibi yapıyoruz.
Gayet güzel. Peki e, merkez lokasyon yerimiz hem ulaşım anlamından biraz bahsetmek istiyorum. Ben havalimanına ve karayoluyla e, otobüs terminali olan İzmir merkeze ne kadar bir uzaklıktayız?
Mesafemiz çok yakın. Merkezi bir yerde olduğumuz için gerek metro istasyonu olsun, gerekse havaalanı olsun, gerekse buradaki alışveriş A V M'lere yakınlığı olsun.
Evet.
E, merkezi bir yerde olduğu için de e, tercih edilen bir otel. O yüzden yakın mesafe konusunda hiçbir sorunumuz yok. E, her misafirimiz zaten gelir gelmez hemen söylediği ilk şey şu, çok merkeze odaklı bir yer olduğu için tercih sebebimiz zaten burası diyor.
Evet. Peki gelen müşterileriniz olur ya, sizden e, V I P hizmet de olabilir veya normal transfer de olabilir. Bunları sağlayabiliyor musunuz konuklarınıza?
Tabii bunları da sağlıyoruz. Dediğim gibi misafir odaklı çalıştığımız için yani çevre ve diğer otellerde ne talepler orada beklentisi içerisindelerse misafirlerimiz, o noktada biz de fazlasıyla karşılamaya devam ediyoruz.
Gayet güzel. Peki Sedat Bey, şimdi otel deyince tabii farklı hizmetlere de siz açıksınız anladığım kadarıyla. Toplu organizasyonlarda var mısınız? Canlı müzik performanslarımız var mı burada?
Tabii haftanın belli günlerinde canlı müzik yapmaya gayret ediyoruz. Özellikle yıl içerisinde Sevgililer Günü olsun, yılbaşı olsun, Ramazan'da özel geceler olsun, fasıl geceler olsun.
Evet.
Olabildiğince bunları vermeye, hizmet vermeye devam ediyoruz. Ee, çoğunlukla zaten e, kültür turları da toplu, hani misafirlerimiz de bununla beraber geliyorlar.
Evet.
Yani grup misafirlerimiz, bu yerli yabancılar olmak üzere. Ee, dediğim gibi her bir şeyi karşılamaya devam ediyoruz.
Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Peki otelimiz geldiği noktada istediği şeyler oluştu mu? Siz de burada genel müdürsünüz, işin içindesiniz. Planlarınızda neler var?
beş yıl içerisinde tabii ki e, gelmemiz gereken noktaya geldik. Ama bu yeter mi? Yetmez. Bu yüzden biraz daha dersimize çalışmamız gerekiyor. Biraz daha talepleri değerlendirmemiz gerekiyor. Çevre rakip e, otellerin çalışma şekilleri de bizi çok ilgilendiriyor. Bu yüzden e, gün içerisinde yapmış olduğumuz toplantılarda da hep sonuç şu: daha iyi ileri gitmek adına ne gerekiyorsa sonuna kadar yapmaya gayret edeceğiz.
Evet, yani kendiniz de bu sayede hem güncellemiş oluyorsunuz.
Tabii ki tabii.
Ee, eksik noktalara da tabii gelen konuklarınız da size muhakkak bir şeyler öneriyordur. Onları da dinliyorsunuz anladığım kadarıyla beraber ortak bir yola ulaşıyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek e, Volley Hotel'in hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, kişi veya kurumlara İzmir'in geneline diyelim. Bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz ne olacak?
Yani bizim e, misafirlerimiz e, gerek yurt dışı, yurt dışından gelen misafirlerimiz burada e, çoğu zaman kendilerinde burada sohbet ederken otelin işte lokasyonu olsun, hizmeti olsun, bir takım standartların üzerinde olduğunu defalarca da söylemeye devam ediyorlar. Bu bizim için yeter mi? Yetmez. Mutlaka e, bunun üstüne bir şey koyarak devam etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ben de kendilerine e, buraya geldiklerinde kesinlikle olumlu ya da olumsuz herhangi bir şekilde bir şeyle karşılaştıkları zaman bunu dile getirmelerini, biz de bu konuyla ilgili de ne gerekiyorsa da yapmaya da devam edeceğimizi e, belirtmek istiyorum.
Evet.
E, kendilerine de misafirlerimize de teşekkür ediyorum burada.
Peki.
Sağ olun.
Ben Sedat Bey vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere öncelikle teşekkür ediyorum. Bizi burada konuk ettiğiniz için yine şahsınıza ve firmanıza teşekkür ediyorum ben. Bundan sonraki iş hayatınızda ekip arkadaşlarınızla birlikte ben başarılar diliyorum. İnşallah hedeflediğiniz noktalarda tekrar buluşmak dileğiyle. Çok sağ olun.
İnşallah ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere İzmir Alsancak'tan sektörün lider firması Volley Hotel'den firmamızın genel müdürü beyefendi Sedat Başgelen'den aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.